Sadece şuraya çok dikkat edin. Gördünüz mü? Şimdi ben size her şeyi yorumlayacağım. Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ben bunu incelerken siz de abone olun, zil butonuna basın. Video paylaştığımızda size muhakkak bildirim gelsin. Şunu da eklemek istiyorum. Alma verme dengesini korursanız verdiğimiz soruların bir kısmından cevap alma şansınızın yüksek olacağını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz her sabah çok güzel bir konudan başlıyoruz ki günümüz güzel geçsin. Şimdi size çok güzel bir haber vereyim. Küs biriyle bir araya gelip barışacaksınız. Ya uzaktan geliyor ya da fiziksel olarak uzaksınız. Fakat bu insan size geri gelecektir. Konuşacaksınız. Tüm sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Bir insanla çoktan görüşmediğiniz ya da ciddi anlamda küs olduğunuz biriyle güzel bir barış yapacaksınız. Bunu yorumlara aldım, kabul ettim diye yazabilirsiniz. Şimdi uyarıcı haberlerle devam ediyoruz. Videonun sonunda meleklerden de bu kahve için sizin için bir tavsiye alacağız. Evet, devam edelim. Sekizli bir vakitte, sekizli vakit vermiş, sekizli bir vakitte maddi konuda bir başarı elde edeceksiniz. İşte başardım diyebileceğiniz bir konuma geleceksiniz. Şu an neyle mücadele ediyorsanız onun mücadelesi olabilir. Hani ümitsiz olabilirsiniz ama ben yapamadım, olmadı. Ümidiniz kırılmış olabilir. Fakat siz bu işin altından kalkacaksınız. Bu işte ilerleyen dönemlerde başarılar elde edeceksiniz ve yükseleceksiniz. Bu çok güzel. Devam ediyoruz. Bir kısır döngüden bahsediyor. Bitirmek istediğiniz bazı konular var fakat bitiremiyorsunuz. Zorluk yaşıyorsunuz. Bu birinden ayrılmak olabilir, birisinden uzaklaşmak olabilir. Ya da diyelim hoşunuza gitmeyen hayatınızda bir şey yaşanıyor. Bu konudan kurtulmak istiyorsunuz. Bu konuyu bitirmek istiyorsunuz. Fakat verdiğiniz sözün arkasında duramıyorsunuz. İradeniz zayıf kalıyor.
Bu konu her neyse bundan kurtulmanız gerekiyor. Bundan kendiniz biliyorsunuz size zarar verdiğini. Mantıken istemiyorsunuz. Bu konu size zarar veriyor. İlerleyen dönemlerde de kurtulmak istediğiniz şey her neyse geç kalabilirsiniz. Hemen ondan kurtulun ve uzaklaşın. İlerleyen dönemlerde de bunun sıkıntısını yaşayacaksınız. Devam ettiğimizde arkadaşlar tam şurada büyük bir yüzleşme var. Bu birisiyle yüzleşmeniz olacaktır. Ortada kalan, gizli kalan, örtülmüş olan sırlar ortaya çıkacaktır. Büyük bir yüzleşme önümüzdeki beşli bir vakitte sizi bekliyor. Sakladığınız bir şeyler varsa dikkat edin, bunlar ortaya çıkacaktır. Ya da değer verdiğiniz, emek verdiğiniz birileri varsa ondan şüpheleniyorsanız, evet o sizden bir şeyler saklıyor. Beşli bir vakitte <clears throat> ne kadar saklasa saklasın, evrenin yardımıyla bu sıkıntı, bu saklanan, üstü örtülmüş olan sırlar beşli bir vadesi var, ortaya çıkacaktır. Ama gördüğüm kadarıyla büyük bir yıkım, büyük bir yüzleşme olacaktır. Hayal kırıklıklarınız, endişeleriniz çok olduğunu söylüyor. Geçmişte de çok travma yaşadığınız için bugüne etki edebiliyor. Fakat diyor ki mücadele edin, küllerinizden yeniden doğacaksınız. Mücadele ederseniz başarıya ulaşacaksınız. Ama geçmişi kurcalarsanız, geçmişle uğraşırsanız geçmiş sizin önünüze tekrar çıkacaktır. Geçmişteki size yapılan hatalar unutamıyorsunuz. Belki de öc almak istiyor olabilirsiniz. Sakın böyle bir şey yapmayın. Haklı olduğunuz halde haksız duruma düşersiniz ve en çok zarar gören taraf siz olursunuz. Devam edelim. 3 kişi var etrafınızda. 3 kişi. Arkanızdan dedikodu yapıyorlar. Yüzünüze gelince çok güzel konuşuyorlar. Arkanızdan dedikodunuzu yapıyorlar. Gülüyorlar. Belki yapmadığınız şeyleri bile yaptığınızı söylüyorlar.
Etrafınızdaki dedikodu yapan insanlardan uzak durmanız gerekiyor. En ufak şüpheniz bile varsa birilerinden uzak durun. Bunlar sizin aile içinde de huzurunuzu kaçırmayı düşünüyorlar. Eşinizle kaçırmayı düşünüyorlar huzurunuzu. Ya da diyelim küçük sorunlar yaşadığınızda bunları anlattığınızda işte nasıl bunları yaşıyorsun, nasıl taşıyabiliyorsun, işte ben olsaydım yapmazdım, nasıl devam ediyorsun gibi gibi konular. Aman bu insanlar sizin yuvanıza zarar verecekler. Kimseyi dinlemeyin. Kesinlikle. Sizden alınan bir şey, sizden bir şey alınmış. Maddiyata çok yordum. Yani maddiyat olmasa da başka bir şey olabilir fakat ucu maddiyata dokunuyor. Sizden değerli bir şey almış olabilirler fakat sizden alınan şeyi deseler de yerine başka bir şey vereceğiz ya da geri iade edeceğiz deseler bile bunu yapmayacaklar. Fakat ilerleyen dönemlerde bu insanlara maddi konuda destek olduysanız bu aşk hayatında daha çok olabilir. Bak sizi uyarayım. Aşk hayatında işte güvenmiş olabilirsiniz, sevmiş olabilirsiniz, büyük destek vermiş olabilirsiniz ya da kefil olmuş olabilirsiniz. Bundan dolayı ileride pişmanlık yaşayacaksınız. Verdiğiniz emekler havada kalmış olabilir. Çok ama çok dikkat edin. Kimseye değerinden fazla zamanınızı ayırmayın. Sonra kendilerini çok yüksekte görürler. İnan bana. Kendini çok değerli görür. Halbuki sen ona çok değer verdin. Sen onu bu kadar değerlendirdin. O o kadar değerli değil. Bu konuyu önümüzdeki günlerde düşüneceksiniz. Çok değer verdiğiniz biri ayağınızın altından halıyı çekmek üzeredir. Devam ediyoruz. Gerçi konuşacağımız çok şeyler var. Çok fazla açık konuştuğumuzda o zaman sayfalarımız bam yiyor. Sıkıntı yaşıyoruz. <clears throat> Devam edelim. Seçiyoruz. Sizin anlayacağınız şekilde konuşuyoruz ama bazı konuları da net bir şekilde anlatamıyoruz. Meleklerin bize bugünkü tavsiyesi ne olabilir? Büyük hızla gerçekleşen olaylar. Seçeneklerini ve seçeceğin şeyleri dikkatli bir şekilde değerlendir. Bunun için zaman ayır.
Yatıracağın yatırımları tekrar gözden geçir. Biraz önce konuştuğumuz konuyla ne kadar bağlantılı gördünüz mü? Yakın zamanda hayatınızda hızlı bir şekilde bazı şeyler değişecektir. Yüzleşme demiştik, yüzleşme olabilir. Bazı şeylere yatırım, bazı insanlara yatırım yapabilirsiniz. Bunlara dikkat edin, acele karar vermeyin. Acele işe her zaman şeytan karışır. Hiçbir şey için acele etmeyin. Bir insan elinizden kaçmasın diye onun için mücadele ediyorsunuz. Bazen olmadık şeyler yapıyorsunuz. Bir şeyler olmuyorsa belki de sizin için hayırlıdır. Olduktan sonra belki de pişman olacaksınız. Her şeyi evet dua edebilirsiniz. Daha doğrusunu Yüce Yaradan'a bırakın. Hayırlısıysa deyin gerçekleşsin. Hayırlı değilse hiç gerçekleşmesin. Belki gerçekleşecek ama senin hayatına mal olacak. Sen bunu bilemezsin. Ondan dolayı çok dikkatli olun arkadaşlar. Bu baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Özel ve bireysel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Sizi sevdiğimiz için de Yüce Yaradanımıza emanet ediyoruz. Yüce Yaradanımız hem yar hem yardımcımız olsun. Kendinize çok